ayıran bir etkinlik. Şimdi şöyle biraz içlerine doğru dalalım. Tepeden helikopterler de geliyor bak. Trafiğe kapalı zaten. Aslında en işlek caddelerden birindeyiz şu anda. Taraftarlara bakarsanız sadece erkek egemen bir ortam yok. Kadınların da bulunduğu bir etkinlik. Ve sadece Arjantinliler mi var? Ondan da emin değilim. Yani herkes River Plate forması giymiş. Bir tek benim üstümde River Plate forması yok sanırım. Yani Allah'tan bu arada Boca Juniors forması falan almamışım yanlışlıkla.
Grabada. Grabada acá.
Hola amigo.
Hola amigo. Dos mil?
2000.
No, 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 dos mil.
2000.
Bileklik istiyorsun.
Evet tabii.
Dos, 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 por favor, por favor. Al abi.
Bugün hangi takımı destekliyorsun?
Başka şansın var mı?
Yok.
River Plate.
Bugün River Plate'deyiz.
Gracias.
Bir sonraki maçta da Boca Juniors'ı tutarız. Ama şu an bu ortamda Boca kelimesini bile kullanmaya çekiniyorum. 1968 yılında 71 River Plate taraftarı maçta hayatını kaybediyor. Yani o yüzden işte böyle bir atmosfer var. O yüzden bu kadar çok polis var. El Grande. Türkiye.
Turquía.
Sí. ¿Cómo estás?
Todo bien.
Aa, ortam çok iyi ama ya. Bu arada en başta ben neden sınıf ayrımı, sosyal ayrımı da gösteren bir etkinlik dedim buna. Çünkü River Plate 1901, Boca Juniors da 1905 yılında kuruluyor. İkisi de aynı semtte. Ama 1928 yılında River Plate başka bir semte gidiyor. Zenginlerin bulunduğu Los Millonarios semtine. Gerisine birazdan devam edelim. Bence şunu dinleyelim. Tezahüratlar.
Anlıyor musun ne diyorlar?
Boca Boca batsın diyor. Ota Boca Juniors. Ne diyorduk? Los Millonarios semtine geçiyor River Plate takımı. Ve orası da Buenos Aires'teki zenginlerin bölgesi olarak biliniyor. Bu sefer ne oluyor? Boca Juniors işçi sınıfının ve daha böyle fakir kesimin takımı haline gelirken River Plate de zenginlerin takımı haline geliyor. Bugün böyle bir durum var. Maç öncesi biz. <laughs> Hola. Hola. <laughs> ¿Qué? Hola con qué?